Merhaba, mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Bugün on üç Ağustos Çarşamba, ben Melik Şenküler. Çevre Ekranı programında yine Bengü Türk'te karşınızdayız. Türkiye genelinde son günlerde çıkan çok sayıda orman yangını var biliyorsunuz ki özellikle orman ve kırsal alanlardaki yangınların birçoğunun kontrol altına alındığını sizlere aktaralım. İzmir Buca'da minibüste çıkmıştı bir yangın. Ormanlık alana sıçradı. Yine insani, beşeri sebeplerle yangınların yayıldığına iyi bir örnekti. dört uçak, altı helikopter ve onlarca kara aracıyla müdahale edildi. üç şüpheli de gözaltına alındı İzmir'deki yangınlara ilişkin. Kalabak Çoraklar, Uşak Banaz, Osmaniye Sumbas, Manisa Soma ve Alaşehir, Çanakkale Merkez ve Ayvacık, İzmir ve Karaburun ve Antalya Kepez'deki yangınlarda da havadan ve karadan yoğun çabalarla söndürüldüğünü sizlere aktaralım bu yangınların. Ve tabii ki bir bu çok fazla kez duyduğunuz bir cümle son e, geride bıraktığımız günlerde birçok bölgede soğutma çalışmaları sürüyor. Soğutma çalışması nedir, nasıl yapılır, yangın neden çıkar, insani sebeplerin etkileri gibi konuları, birçok konuyu ilerleyen dakikalarda konuğumuz Profesör Doktor Ertuğrul Bilgili ile konuşacağız, değerlendireceğiz değerli izleyiciler. Ve tabii ki yangınların etkili olduğu bölgelerde tahliyeler yapıldı günlerdir. Hava trafiği aksadı. Çanakkale'de belirli bölümlerde, belirli periyotlarda Çanakkale Havalimanı kapalı kaldı ve e, tahliyelerin yapıldığını, hayvanlar ve insanların bazı anlarda son anda kurtarıldığını ekranlarınıza getirdik. Şimdi yangınlardan hep bahsediyoruz. Bir de e, bir haber var elimizde. Çanakkale'deki orman yangınında çok sayıda tarla ve bahçe maalesef küle döndü. Ancak bir çiftçinin zeytinliği yangının tam ortasında sapasağlam kaldı. Zeytin ağaçlarını alevlerden kurtaransa bahçede kısa süre önce yapılan temizlik oldu. Çok önemli bir detay ekranlarınıza gelsin. Sonrasında Profesör Doktor Ertuğrul Bilgili ile konuşalım, değerlendirelim.
Alevler her yeri sardı ama bir zeytinlik ayakta kaldı.
Turgut Reis tabyası günler boyunca alev alev yandı. Dört bir yanı aslında küle döndü. Ancak bizleri şaşırtansa işte arkamda görmüş olduğunuz zeytinliğe yangın sıçramadı.
Çanakkale'deki orman yangınında yüzlerce dönüm tarla ve bahçe küle dönerken Güzelyalı mahallesinde yangının tam ortasında sapasağlam kalan bir zeytinlik dikkat çekti.
Çanakkale'de pek çok arazi kül olurken işte üzerinde bulunduğumuz zeytinliğe hiçbir şey olmadı. Çünkü buranın sahibi günler öncesinde bu arazinin yerlerini temizlemişti.
Dedesinden kalma zeytinlikte çalışan Aytaç Kök, yangından günler önce yaptığı temizlik sayesinde ağaçlarını kurtardı. Kök'ün bahçesinde yaptığı temizlik sadece kuru otları kaldırmakla sınırlı değildi. Zemin temizlendi, kırık dallar toplandı, ağaç altları budandı ve toprak işlenerek alevlerin ilerlemesini engelleyecek doğal bir bariyer oluşturuldu. Yangın zeytinliğin sınırına kadar dayandı ama ilerleyemedi.
Basit gibi görünen bu önlem onlarca ağacı ve yılların emeğini kurtardı. Uzmanlar bu örneğe dikkat çekerek uyardı. Zamanında yapılan temizlik yangına karşı en etkili savunmadır.
Haber ekranlarınıza getirdik. Profesör Doktor Ertuğrul Bilgili, Çevre Ekranı'nın bugünkü konuğu. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum biz, e, ben de sizlere. Az önce bir haber getirdik ekranlara değerli izleyiciler ve tabii ki Ertuğrul Hocam. Oradaki zeytinliğin bir hikmeti yok. E, oradaki önemin, yani alınan e, önlemin önemi aslında çok önemli. Bir aralama, bir temizleme çalışması yapılmış arazinin sahibi tarafından. Ertuğrul Hocam, aslında çok basit gibi görünen ama büyük bir felaketi önleyen en basitinden küçük bir önlem. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, gerçekten <clears throat> derslere konu olabilecek bir uygulamadan bahsediyorsunuz, gösteriyorsunuz. Gerçekten çok önemli. Göreceksiniz önümüzdeki yıllarda eğitim programlarında hep bu alan gösterilecek. Biz de yıllardır hep ifade ettiğimiz şey, yangınların çıkabilmesi için en önemli şart yanmaya hazır yanıcı maddelerdir. Eğer yanmaya hazır yanıcı maddeler yok ise yangın çıkmaz. Çıkmayan yangın da bir problem oluşturmaz.
Hı hı.
Bunu hep söyleriz. Ve özellikle e, vatandaşın vatandaş tarafında yapılması gereken bazı hususlar var. Onların en başında bu yanıcı madde temizliği gelir. Hem bunu arazilerinde yapacaklar. Yani burada vatandaşımız gerçekten çok güzel bir örnek yapmış. Ancak bu sadece ağaçların altındaki ölü örtünün temizlenmesi şeklinde bile olsaydı bu ağaçlar büyük oranda bu yangından etkilenmeyecekti.
Evet.
Aynı şekilde yanan ağıllar, ahırlar, evler maalesef hep kuru yanıcı maddelerin bunların etrafında veya üzerinde bulunmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Yanan evlere baktığınız zaman yangının bu evlere ulaşması atan yangınlarla olur genellikle ve genellikle evin çatısından başlar. Bu neden kaynaklanır? Evin yakınında bulunan ibreli ağaçlardan dökülen yapraklar çatılarda bir şekilde birikir ve kuru halde gelecek yangını bekler ve tutuşmasından sonra o rüzgar şartlarında tabi buraların yanması mukadderdir. Kesinlikle e, söndürülmesi de çoğu zaman mümkün olmaz. Ağıllarda keza öyledir, ahırlarda öyledir. Hatta son zamanlarda artık şehirlerde bile bunu görüyoruz. Bunun temel sebebinin e, çatılarda biriken veya evlerin e, kenarına istif edilmiş olan kuru yanıcı maddelerden kaynaklandığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu gösterdiğiniz örnek gerçekten e, tekrar tekrar gösterilmesi ve örnek alınması gereken bir uygulama olarak ifade edilebilir.
Ee, çok önemli bir nokta olduğunu siz de ifade ettiniz. Önlemler üzerinden biraz daha konuşmak istiyorum. Nasıl çeşitlendirebiliriz bu özellikle yangının başlamasını engelleyebilecek önlemleri ve maalesef başladı diyelim. Sonrasında yayılmayı engelleyebilecek önlemleri nasıl çeşitlendirebiliriz? Daha farklı örnekler neler var mesela?
Evet. Yani bu e, husus iki aşamalı. Birinci aşaması yangın öncesi planlamalarla ilgili ki vatandaşın yapacağı bu basit temizlemeler hem evlerin yanmasını engelleyecek hem de arazilerin bu şekliyle e, yanmasını engelleyecek bir e, önlemdir.
Hı hı.
E, Orman Genel Müdürlüğü'nün, yani devletin yapması gereken şeyler de yangınlardan önce yangın emniyet yollarının hazırlanması, yapılması, tesisi, bunların bakımı, ekiplerin hazır bir şekilde bulundurulmaları gibi birçoğunu zaten Orman Genel Müdürlüğü çok iyi bir şekilde yapıyor ama özellikle vurgulanması gereken husus yanıcı maddelerle alakalı. Özellikle köyler ve civarındaki arazilerin e, temizliğinin çok iyi yapılması, meşcere bakımlarının çok iyi yapılması, yani yanıcı maddelerin yanmaya e, dirençli hale getirilmesi gerekir. Bu da ancak budama, temizlik, yol kenarı temizliği ile gerçekleştirilebilir. Ormanların bakımının zamanında ve etkin bir şekilde yapılması ile gerçekleştirilebilir. Yoksa özellikle son yıllarda yanıcı madde miktarındaki büyük artış ve süreklilik maalesef bu yıkıcı yangınları beraberinde getiriyor. Bir, bu sadece bizim ülkemize örgü, özgü bir durum değil. Avrupa'da otuz, kırk, elli yıl öncesinden başlayan bir süreçten bahsediyoruz. Ülkemizde de son otuz, otuz, yirmi beş otuz yıldır yaşadığımız bir süreci ifade ediyor bu. Önceden ormanlık alanlarda köylerimiz çok idi. Bu köylerde vatandaşlar ormanlık arazilerden kendi yapacak ve yakacak odunlarını e, doğrudan veya işte legal veya illegal yollarla temin ediyordu. Aslında bu orman yangınlarını bir şekilde engelleyici veya şiddetini azaltıcı bir etki yapıyordu.
Hı hı.
Eskiden ormanlık alanlarda çok yoğun bir otlatma, e, yaban, e, hayvan otlatması söz konusuydu. Artık yok. Bunların hiçbirisi yok. Köylerimizin yarıdan, orman içi ve orman civarı köylerin yarıdan yarıya yakını, belki yanlış olabilir şeyler, rakamlar, yarıya yakını artık köylerde yaşamıyor ve bunlar şehirlere gelmiş durumda. Dolayısıyla ormanlardaki bu baskı, sosyal baskı azaldığı için yancı maddelerin sürekliliği ve e, miktarı artıyor. Bu da aslında bir taraftan ormanlar için iyi gibi gözükse de yangınlar açısından müthiş bir e, durumu ortaya koyuyor ve maalesef bu kaçınılmaz yangınlar iklim değişikliğiyle de beraber ortaya çıkan bir durum yaşıyoruz.
Evet.
Artık eski normalden çıktık, yeni normale döndük. Artık büyük yangınlar normal hale geldi. Bu yeni normali kabul etmek ve buna göre önlemlerimizi almak durumundayız. Ee, olay, olay şu, sadece Ege ve Akdeniz bölgesinde yaşanmıyor ve yaşanmayacak.
Evet.
Artık daha kuzeylere doğru, karaçam alanlarına veya daha yapraklı zonların olduğu kuzey bölgelere doğru yangınlar daha da ilerleyecek bundan sonraki yıllarda ve çok geniş çaplı ve çok sık.
Yani artık e, riskin çok düşük olduğunu düşündüğümüz Karadeniz'de de göreceğiz değil mi yangınları maalesef?
Evet.
Evet, maalesef. Yani son otuz yıllık iklim değerleri maalesef Karadeniz bölgesinde de yangınların artık daha sık ve daha şiddetli olabileceğini bize gösteriyor. Ve sıkıntılı olan husus şudur. Doğu Karadeniz veya Batı Karadeniz bölgesindeki yapraklı zonlar yangına hassas bölgelerdir. Yani yangın yangınla bir şekilde gelişmişliği olmayan bölgelerdir. Çok duyarlı bölgelerdir. Buralarda yangınların olması durumunda ekosistemlerin yapı ve kompozisyonu bozulur. Böyle bir durumda da oradaki biyoçeşitlilik olsun, ekosistem birliği, bütünlüğü olsun, bunların hepsi bozulur ve bu ekosistemlerin Ege Akdeniz'de olduğu gibi geriye kazanımı da çok kolay olmaz. Dolayısıyla bir yıkımla karşı karşıya kalabiliriz.
Hı hı.
Onun için yangınlar gelmeden, yangınlar gelmeden bu alanlarda yangınların gelmesi durumunda şiddetini azaltacak önlemleri çok çok önceden almak durumundayız. Hem vatandaşlar kendi yönünde alacak hem de devlet kendi açısından alması gereken önlemleri almak durumundadır.
Evet. Şimdi Ertuğrul Hocam, önemli noktalara değinmeye devam ediyorsunuz. Size bir değerlendirme sorusu sormak istiyorum. Hem Türkiye'deki yangınlara baktığınız zaman, yangınlar sadece Türkiye'de devam etmiyor. Hem Balkanlarda hem Akdeniz Havzası'nda birçok ülke hala yangınlarla mücadele ediyor. Siz nasıl bir tablo görüyorsunuz? Özellikle ülkemizi daha fazla değerlendirmenizi isteyeceğim. Yangın risk haritasını göz önüne aldığınız zaman, o haritayı karşınıza aldığınız zaman gözlemlediğiniz şeyler ne? Özellikle iklimsel tarafından baktığınızda.
Evet. Yani aslında bizim veya başka ülke diye bir şey yok. Yangın maalesef sınır tanımıyor.
Hı.
Ee, bütün olan olaylar e, hava halleriyle alakalı. Çünkü e, bizim kontrol edebileceğimiz bir husus değil.
Evet.
Hava halleri ve topografik özellikler bizim kontrolümüzde olan şeyler olmadığı için e, yan, yanıcı maddeler yangına hazır hale geldiği zaman e, ve bu durumda yangının gelmesi durumunda son dönemdeki yangınları buna, buna örnek olarak verebiliriz. Böyle bir durumda e, ülkelerden bağımsız olarak yangınlar her tarafta maalesef daha da şiddetli, daha sık ve tahripkar boyutta yaşanmaya devam edecek.
Hı hı.
Önemli olan biz bu durumu kabul etmek durumundayız.
Evet.
Yangın ülkemizin ve dünyanın birçok ülkesinin kaderi. Depremler nasıl ülkemizin kaderi ise, dünyanın kaderi ise yangınlar da ülkemizin e, ve dünyanın kaderi. Dolayısıyla depremi e, istemeyebilirsiniz. Kimse de istemez ama bunlar olmayacak, istememekle olmayacak anlamına gelmiyor. Olacaktır. E, olması da gerekiyor aslında dünyanın düzeni için. Böyle de bir durum söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla Japonya'da veya başka ülkelerde olan aynı şiddetteki depremler e, aynı etkiyi yapmıyor. Oralarda can kayıpları çok az oluyor ama ülkemiz gibi ülkelerde maalesef çok can kayıplarıyla karşılaşıyoruz. Yani bunun bir sorgulanması gerekir. Bu depremin kötü olduğu veya iyi olduğu ile alakalı olan bir şey değil. Depreme ne kadar hazırlıkla hazırlıklı olduğunuzla alakalı bir şey.
Evet.
Yangınlar da aynen böyledir. Dolayısıyla biz yangınlara karşı hazırlıklılık seviyemizi en üst düzeyde tutmamız gerekir ki Çıkabilecek bir yangınlar e, şiddet açısından daha düşük olsun, kontrol edilebilir olsun ve verece-, verecekleri tahribat da daha sınırlı seviyede kalsın. E, aksi takdirde bu tür tahripkar, can alıcı, can ve mallara e, çok e, şey yapan, e, zarar veren bir boyutta e, olmaması için bu tedbirlerin bir an önce alınması gerekir. Ve bunların yapılabileceği tek bir yer var, o da yanıcı maddelerdir. Bunların da yangın öncesinde alınması gerekir. Şu an ekranda olduğu için ifade etmek isterim.
Evet.
Yangınlar özellikle son dönemdeki gibi yangınlar olduğu zaman e, hava müdahalesinin veya yer müdahalesinin bir anlam ifade etmediğini ifade etmek isterim. İnsanlar zannediyor ki çok hava aracı olduğu zaman bu yangınlar kolaylıkla e, kontrol altına alınabilir. Hayır, öyle bir durum söz konusu değil. Hava araçları sadece ilk müdahale araçları olarak önemlidir. Yani yangın ilk çıktığı anda ilk beş, on, on beş dakikada müdahale etkin yapılırsa yangın kontrol altına alınabilir. E, ve ondan sonra da soğutma yaparsınız. Ama yangın e, elli yüz hektarı aştıktan sonra hat o kadar
Evet. Ee, Ertuğrul Hocam çok önemli bir noktaya değinmişti esasen. Türkiye'nin yangınlara, yangınlarla vermiş olduğu mücadelede hava araçlarının karadan müdahalenin evet elbette etkili olduğunu, ancak tabii ki yangınlar büyüdükten sonra, belirli bir aşamayı aştıktan sonra bu hava araçlarının müdahalesinin de yetersiz olduğu noktasına değiniyordu değerli izleyiciler. Ee, geçtiğimiz günlerde elbette e, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın da açıklamış olduğu gibi Türkiye'nin yeterli sayıda envanteri var. Yangınlara mücadele, müdahalesi devam ediyor. Örneğin e, en yakın örneklerden biri Çanakkale'de on altı hava aracı günlerce yangına müdahale etti. Ama yangın belirli bir boyuta ulaştıktan sonra o yangına müdahale edecek ekipmanların niteliği, niceliği ne kadar olursa olsun e, yetersiz kalabiliyor diyeyim ve tekrar kaldığı yerden devam etmesi için Ertuğrul Hocam'a sözü bırakmak isterim. Çok önemli bir noktadaydınız Ertuğrul Hocam. E, yangın ne kadar, hava aracı sayınız ne kadar fazla olursa olsun belli bir noktadan sonra o da yeterli olmayabilir demiştiniz.
Elbette yayın kesikliğinden dolayı özür diliyorum. Ee, bu tür yangınlar özellikle e, biz yangınları üç kategoriye ayırırız yangın çıktıktan sonra.
Estağfurullah. Hı hı.
E, müdahale edilebilir ve doğrudan müdahale edilebilir yangınlar ki bunlar çok küçük yangınlardır. Alev boyu e, dizi, insanın dizini boyunu aşamayacak derecede olan yangınlardır ki bunları şaplakla, kürekle, tırmıkla veya çok basit su sıkmayla kontrol edebilirsiniz. Bunlar çok önemli yangınlar değildir. İkinci aşamadaki yangınlar alevlerin insan boyunu aştığı veya beş on metreye kadar olan yangınlardır.
Bunlara da ancak dolaylı müdahale yapabilirsiniz. E, bu müdahaleyi de şeritlerden yangına doğrudan müdahale etmeden, maalesef şu yangınlarda görüyoruz, o çok on beş, yirmi, otuz metre boyundaki alevlere doğrudan su sıkılıyor.
Evet.
Bu çok yanlış bir şey. Bu söylediklerim aslında e, kamuoyuna değil, genel e, karar vericilere e, yönelik şeyler. E, bir de üçüncü boyut var ki artık orası son günlerdeki gördüğümüz, özellikle Çanakkale'de gördüğümüz yangınlar veya Haziran'ın sonunda gördüğümüz yangınlar onlara örnek. Veya iki bin yirmi bir yılı Manavgat yangını veya diğer yangınlar bunlara çok örnek.
O şiddetli yangınlar değil mi?
Evet, bu tür yangınlarda yangına müdahale etmenin hiçbir anlamının olmadığını defalarca söylüyoruz. Burada yine tekrar edelim. Karar vericiler de umarım e, bundan e, burayı dinlerler e, ve uygulamalarda özellikle bu tür yangınlarda neler yapmaları gerektiğine karar verirler.
Peki nasıl bir yol izlemek lazım? Yani öylece bırakmak da e, pek doğru bir yol gibi de görünmüyor hocam. Nasıl bir yol izlemek lazım yangın çok büyük ve şiddetli olduğu zaman?
Evet. Özellikle bu yangınlarda, yani yangına müdahale etmenin bir anlamının olmadığını kabul ederek e, yapılabilecek tek şeyin e, can ve mal güvenliğini öncelemek olduğunu anlamamız gerekir. Yani geçe dün birkaç gün önceki Çanakkale yangınlarında bunları gördük. E, insanlar, araçlar yanıyordu, evler yanıyordu ve yangın çok hızlı bir şekilde bir noktadan diğer noktaya ilerliyordu. Yani bu ilerleme yönünde yangına müdahale etmenin hiçbir anlamı yok. Yapılması gereken tek şey bu noktada can ve mal güvenliğini güvence altına almak, insanları o alanlardan uzaklaştırmak, değerli arazileri korumaya yönelik tedbirler almak veya kenarlardan yangının ilerleyebileceği noktalarda müdahalede bulunmak ve en iyisi aslında yangına müdahale edilmek isteniyorsa o gün değil bir sonraki gün için yangının ulaşabileceği noktalar tespit edilerek, tahmin edilerek programlarımız var. E, yangın davranış tahmin programları, bunlara bağlı olarak yangının icabında bir gün sonra ulaşacağı noktalar dikkate alınarak yangın müdahale hatları belirlenmeli ve oralardan çalışmalara başlanmalı. Yangın bir gün sonra oraya geldiğinde yanacak materyal bulamayacağı için oralarda durmaya zorlanmalı. Aksi takdirde yangının önüne ekipleri atarak veya insanları işte set çekerek oralarda müdahale hattı oluşturarak bu yangınların müdahale edilebilmesi ve kontrol altına alınabilmesi mümkün değildir.
Hı hı.
Müdahale edilebilecek yangınlar daha küçük boyutlu yangınlar. Zaten Orman Genel Müdürlüğü yüzde doksan beş oranında diyebiliriz ki yangınlar öyledir. Zaten onlara müdahale ediyor ve kontrol altına alıyor. Ama bu tür yangınlarda öyle bir şeyin olamayacağını ifade etmem gerekir. Örnek olarak da birkaç ay önce Amerika'da çıkan, hatta artık altı yedi ay oldu ve üç ay boyunca kontrol edilemeyen yangınları örnek verebiliriz. Eğer öyle bir şey olabilseydi, hani derler ya işte Amerikalılar bile bunu başaramadı. Eğer öyle bir şey olsaydı Amerika bunu başarabilirdi. Ama onlar da başaramadılar, başaramazdılar zaten. Sadece orası değil, Kanada, Avustralya yangınların çok sık görüldüğü ve çok şiddetli yangınların olduğu yerlerde de maalesef bu büyük yangınlar olduğunda e, hiçbir şey yapılamaz ve sadece önlemler can ve mal güvenliğinin e, temin edilmesine, tesis edilmesine yönelik gerçekleştirilir.
Yani benim anladığım kadarıyla bizim en başında önlemini almamız lazım. Yani yangının çıkışını engellemek lazım. Burada da birçok faktör var. Beşeri faktörlerin daha fazla öne çıktığını elbette sürekli hatırlatıyoruz. Sorumluluklarımızın bu konuda çok fazla olduğunu, insani sorumluluklarımızın yerine getirilmesi noktasında yangınlarla mücadelede çok önemli olduğunu hatırlatıyoruz. Ee, biz herhalde en başta yani yangının çıkışını engellemeliyiz değil mi Ertuğrul Hocam?
Elbette yangınların çıkışını engelleme noktasında yapılabilecek her şeyin yapılması gerekir.
Hı hı.
Özellikle ilkokul seviyesinde çocuklara e, yangınlarla ilgili, orman sevgisiyle ilgili, yangınların e, ortaya koyabileceği durumlarla ilgili görselli bir şekilde buradaki can kayıplarını falan da örnek göstererek e, ifade etmemiz gerekiyor. Ama e, olayın bir de diğer boyutu var ki dünya genelinde orman yangınları maalesef sayı olarak her geçen gün artıyor.
Evet.
E, çok iyi yangın önleme programları olan ülkelerde bile, eğitim seviyesi çok yüksek olan ülkelerde dahi e, ya orman yangınlarının sayısında bir azalma değil, aksine bir artış söz konusu. Dolayısıyla yangınların sayısını azaltamayacağımız e, gerçeğini kabul ederek biz özellikle çıkabilecek yangınların zararının şiddetini azaltmaya yönelik, yani o vatandaşımızın bahçesinde yaptığı gibi önleyici tedbirleri, yangınlara karşı hazırlıklı olma tedbirlerini e, çok geniş çaplı ve etkin bir şekilde gerçekleştirmek durumundayız. Aksi takdirde bu yangınlar maalesef çıkmaya devam edecek, sayı olarak da artacak e, ve iklim değişikliğine bağlı olarak olağan dışı hava halleriyle birlikte de daha önce görülmeyen yerlerde yangınlar çıkacak ve maalesef e, yıkıcı boyutlarda sonuçlarını göreceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim değerli katkılarınızdan ötürü.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Değerli izleyiciler, Türkiye'nin yangınlarla mücadelesi devam ediyor. Yaz ayının, yaz aylarının başlangıcından beri, Haziran ayından bugün de dahil olmak üzere bugüne kadar yangınlara müdahaleler ve yangınlarla mücadele devam ediyor maalesef. İklimsel şartların burada etkili olduğunu, özellikle yangınların şiddetinin artmasında nemin ve sıcaklıkların artmasının etkili olduğunu sizlere sık sık bu ekranlardan aktarıyoruz. Türkiye'de ve dünyada en sıcak Temmuzlardan birini yaşıyoruz değerli izleyiciler ve dolayısıyla bu risk faktörünü, risk tablosunu bir süre daha görecek gibiyiz. Yaz aylarını kastediyorum. İlerleyen yıllarda da yine yangınlarla mücadelemiz devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla yangınların çıkış noktasına odaklanmamız gerekiyor ve bu noktadaki sorumluluğumuzu bir kez daha sizlere aktarmış olalım. Çevre ekranını da burada noktalayalım. Ana haber saat başında sizlerle olacak.